Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne.
Kardeşlerin nerede yavrum?
Arkamdan geliyorlardı, şimdi gelirler.
Kızım kapıya bak.
Tamam.
Abla neden bizi beklemedin?
Evet abla.
Küstüm sana.
Uğraşamam sizinle.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol kızım.
Anne ben artık okula gitmek istemiyorum. Defterim yok. Kalemim bitti. Ödevlerimi yapamıyorum. Ben de abilerim gibi çalışıp para kazanmak istiyorum.
Hayır oğlum, sen okuyacaksın, doktor olacaksın, mühendis olacaksın. Hepiniz okuyacaksınız, tamam mı? Baban gelince söylerim, alırız neyin eksikse.
Of anne of.
İnge, İnge.
Kızım kardeşine bak. Ağlamasın.
İnge.
Tamam anne.
İnge, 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 İnge. İnge, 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 İnge.
Kızım, kalk kardeşlerine yiyecek bir şeyler koy.
Tamam.
Sonra da bana yardıma gel.
Tamam anne.
Anne, neden bizim bulaşık makinemiz yok? Neden sen hep çamaşırları elinde yıkıyorsun? Kızım, sen okuyacaksın, büyük adam olacaksın, sonra her şeyin olur. Of anne, of!
Her gün patates, her gün pilav. Bıktım artık aynı şeyleri yemekten.
Of anne, of! Neyin var kızım, ne oldu? Anne ben senin gibi olmak istemiyorum, okumak istiyorum. Kızım zaten okuyorsun ya. Ne olacak ya anne? Şunun şurasında 3 ayım kaldı, sonra ne olacak? Ne olacak ki kızım? Anne ben liseye gitmek istiyorum. Anne ben üniversiteye gitmek istiyorum. Anne ben okumak istiyorum. Gücümün yettiğince seni okutmaya çalışacağım, tamam mı? Ağlama hadi. Ağlama. Kızım kapıya bak.
Tamam anne, geldim. Hoş geldin baba.
Çekil lan. Ulan garı, ulan garı. Yıka yıka bitiremedin çamaşırları. Kaldır lan şunları.
Of kızım, yerleri sil. Tamam.
Yemek yok mu lan?
Ne mi? Evde yemeklik bir şey mi var?
Ramazan gel oğlum. Buyur baba. Git bakkaldan sigara al. Çabuk koş.
Kızım kapıya bak.
Tamam anne, geldim.
Al baba. Hadi git. Ramazan ayakkabıları boya. Tamam baba.
Kızım kapıya bak.
Tamam anne, geldim. Hoş geldin abi.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk ana. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk baba. Buyur.
Aferin oğlum, aferin koçum. Bakın örnek olsun abiniz hepinize.
Al bunu eve yiyecek bir şeyler alırsın. Sağ ol oğlum. Hadi git şimdi ellerini yüzünü yıka. Akşama yemek yiyeceğiz. Kızım kapıya bak.
Tamam anne, geldim. Hoş geldin abi. Hoş bulduk.
Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk baba. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk oğlum. Bugün ne kadar kazandın? Bu kadar kazandım baba.
Ya bu ne lan? Neden eksik lan bu para? Para mı çalıyorsun eşeği herif?
Yok baba, para çalması.
Peki bu ne lan? Lan sen yürü git.
Allah cezanı versin. Hem çalıştırıyorsun hem de dövüyorsun. Biraz para ver de yiyecek bir şeyler alalım.
Ulan karı yine kaşınıyor.
Ah oğlum ah, yine mi dövdü baban seni her zamanki hali? Hadi git ellerini yüzünü yıka.
La bu kim la? Kimin çocuğu la bu? Lan geçin lan sıraya, geçin lan. Melike, Ramazan, Hande, Efe, Ulaş. La bu kim la? Kimin çocuğu la bu?
Allah cezanı versin. Hem çalıştırıyorsun hem de dövüyorsun. Biraz para ver de yiyecek bir şeyler alalım.
Ulan karı. Baba yavrum, baba yavrum. Lan lan lan. Lan nasıl? Sen masaya kur, ben geliyor. Kaldır lan şunları.
Of anne, bu nasıl hayat?
Bebek rolünde Hasan. Çocuk rolünde Ramazan ve Hande. Abi rolünde Ulaş ve Fetuna. Anne rolünde Hilal. Baba rolünde ise Baran Kurt.
Ben kaldım.
Abla Loründe Melike.